Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Şimdi anlık enerjilerde sizlere verilen mesajı çekeceğim. Hemen açıyoruz. Adalet yerini bulacak dedi kartımız. Bu iş burada bitmiyor dedi. Ve o kadar da ciddi değil diyor. Rahatla diyor. Peki şimdi dostlarım, aklınızdaki kişi eril enerji size ne söylemek istermiş, ona bakalım. Hemen bakıyoruz. Seni seviyorum, senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder dedi. Bir tane daha alalım. Ailemle senin aranda kalıyorum. Ailem ve çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek güçte olup olmadığımdan emin değilim. Sevgili arkadaşlarım, bu üçlü bir ilişki olabilir. Seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder dedi. Peki siz ne dersiniz bunun karşılığında? Bir de ona bakalım. Sevgili dostlar, hemen açıyorum. Sen bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Ben yoruldum artık. Seni kendi haline bıraktım ve dünyama çekildim. Sizi bayağı zormuş, yormuş enerjiler olarak. Siz de bu şekilde söylemek istiyorsunuz. Biiznillah benim için en güzelini, benim en yüksek hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun. Allah'a güvenciniz sonsuz, inancınız sonsuz. Ve en sonda Sufi geldi. Ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum. Şifa olsun dostlarım.